Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Tek renkli bir yazma kullanacağım gördüğünüz gibi. Markası Cenk, renk numarası yağ yeşili. 3 tane de ipim var. Bir tanesi yazmamın kendi renginden olan ipim. Yabalı 197 numara. Yeşil rengim. Evet, normalde içlerine yazıyorum ama bunu yazmamışım. 130 numara. Sarı rengim yabalı 742 numara. Tığımı ben 21 numara kullanacağım. Sizler elinize hangi tığınız yatkınsa onunla yapabilirsiniz. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, yazmamla aynı olan renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir tane sık iğne yaparak ipimi yazmama sabitledim. Başlangıç olduğu için bir tane de zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. 1,5 tığ battısı uzunluğunda hemen hemen. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bu arada tığ battımı 2 zincir çekerek yaptım. Burada 5 zincir çekiyorum ve trabzanın tepesine kapatıyorum. Tekrar 5 zincir, dibine kapatıyorum ve tekrar 5 zincir çekeceğim. Dibine kapadım. 3 tane pıtırcık yaptık. Burada kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. Sayısı çok önemli değil. Kaç tane alırsa. Evet, son olarak aynı tığ battının içerisine bir sık iğne, bir zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bakın bu şekilde. Tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batarak önce 1, sonra 2, 2, 2. Üzerine 5 zincir, dibine kapatıyorum. Tekrar 5 zincir, dibine kapadım ve son kez 5 zincir. Evet, bir tane fazla oldu. 3 tane pıtırcığımızı burada da yaptık. Kalan kısmına sık iğne dolduruyorum.
Evet, 5 tane sık iğne. Son olarak yazmanın kenarına kapadım. Bir zincir, sıradaki tığ battıya bir tane sık iğne ile geçtim. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Şimdi çiçeğimizi yapacağımız kısmı yapacağız. İki defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batarak yine aynı şekilde önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bakın örümcekle trabzanın tam birleşme noktasına kapatıyorum. Tekrar 8 zincir dibine kapatıyorum. Bakın bu şekilde olacak. Tekrar 8 zincir. Evet, 8 oldu. Dibine kapatıyorum. Buraya da yine 3 tane pırpır oluşturduk. Birazcık daha büyükler. Ve trabzana sık iğne doldurarak ilerliyorum. 3, 4, 5, 6. Son olarak yazmanın kenarına aynı tığ battıya bir tane sık iğne ile kapadım. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Hemen sıradaki tığ battıya bir sık iğne ile geçtim. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum ve çimen kısmını yapmaya devam ediyorum. Üçüncü tığ battıya batarak önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. 5 zincir trabzanın tepesine kapadım. Tekrar 5 zincir dibine kapadım. Tekrar 5 zincir. 3 tane pıtırcığımı oluşturdum ve sık iğne yaparak ilerliyorum. Yazmanın kenarına aynı tığ battıya bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir. Hemen sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, bakın. İki tane çiçeğimin arasında 3 tane bu şekilde çimen yapacağım. Ve tekrar çiçeğimin yuvasını oluşturacağım. Şimdi hemen çiçek kısmına geçiyorum. Daha sonra ben modelimi çoğaltacağım. Evet, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada 8 tane zincir çekerek 3 tane pırpırımızı oluşturmuştuk. Hemen birinci yuvaya ipimi sabitliyorum.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. İlmeğimi uzatmadan tığıma ilmek toplayacağım. Bakın 2 oldu. 3, çok fazla uzatmıyorum. Çok az uzatıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane ilmek topladım. Hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde tekrar aynı yuvaya sıkıştırarak kapadım. Üzerine bir zincir. Bakın, küçük bir fıstık yaptık. Bir tane zincir çektikten sonra hemen bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçtim. Tekrar 10 zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve yine ilmek toplayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, ben fıstıklarımın küçük olmasını istediğim için ilmeklerimi uzatmıyorum. Sizler daha büyük fıstık yapmak istiyorsanız bu ilmeklerinizi birazcık daha uzatabilirsiniz. Bütün ilmeklerimin hepsini birden ipimi içerisinden geçirdim ve tekrar aynı yuvaya bakın fıstığımı güzelce kapatıyorum. Üzerine bir zincir. Sonuncu pırpıra bir tane sık iğne ile geçtik. Tekrar 10 zincir. 10. Yine burada da ilmek topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Hepsini birden kapatıyorum.
Güzelce fıstığımı bir tane sık iğne ile kapadım. Üzerine iki tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Böyle çıtı pıtı çiçekleri olan güzel bir model oldu. İki tane çiçeğimin arasında da gördüğünüz gibi 3 tane çimen bıraktım. Bence bu ara gayet uygun oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.